Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Stripe e, ödeme alma sistemleri video serimize devam ediyoruz. E, Stripe'la online bankacılık dünyada bankalar, bir de bizdeki bizde Enpara var biliyorsunuz. Bir de Tebin var galiba bildiğim kadarıyla. Çünkü biliyorsunuz ben hem İngiltere hem Hollanda hem Türkiye'de yaşıyorum ama genellikle çoğunlukla yüzde seksen İngiltere ve Hollanda'da geçiyor yılımın tamamı neredeyse. Ama bildiğim kadarıyla, Türk müşterilerimden bildiğim kadarıyla Enpara ve Tebi biliyorum. Böyle bir sistem. İşte Monzo Bank var. En meşhuru dünyada İngiltere'de kökenli Monzo'dur. İşte Almanya, Amerika'da Zenus var biliyorsunuz, çok meşhur. Bir de Almanya'da var. Bir de Hollanda'da var. Onları detaylandıracağım. E, bu bankaların online sistemlerinden I B A N alıyoruz ve Stripe'a tanımlıyoruz. E, ayrıca Stripe'ın hesap oluşturmaya çektik. Bankaya nasıl tanımlayacağız hesapları aldığımızda bu online sistemdeki I B A N'ları ya da bank account yani banka hesaplarını aldığımızda nasıl tanımlayacağız? Onları detaylı gö- göstereceğim. Şimdi burada en önemli şey, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım diyorum ya, Wise'dan sonra bu sıkıntı çok büyük. Elimden geldiği kadar hızlı araştırıp eskiden kullandığım sistemleri, güvenli sistemleri de tanıtmaya çalışıyorum. İşte PayPal gibi, Stripe gibi, biliyorsunuz Türkiye'de çalışmıyorlar ama işte adresleri nasıl göstereceğiz? Türkiye'deyiz ama yurt dışında göstereceğiz. Adres konusunda yardımcı olacağım. E işte mesela İngiltere'de ve bir de Hollanda Bunq mu? Hollanda'da Bunq Munk mu ne öyle bir banka vardı. Özellikle İngiltere ve Hollanda üzerinden Euro ve Pound açılımı konusunda çok destek olacağım. İşte banka hesaplarının açılımı, adres gösterme, size e, biliyorsunuz adre, ücretli adres gösteren kişiler var. Onların adreslerini kullandıracağım. Mesela en son örnek vereyim. Wise'da ve e, PayPal'da yapıyorduk biz bunu. İngiltere'de, Hollanda'da, Almanya'da Alman, İngiliz, Hollandalılara rica ediyorum. Adreslerini kullanıyoruz. Kişi başı on euroydu ya da on pound'du, on dolardı. Yani sizin adresinizi Türkiye'de bir arkadaş için banka hesabı gösterebilir miyiz? Tabii diyordu. E, ne kadar istiyorsunuz? İşte on pound. Bunun şeyi böyledir. on pound ya da on eurodur. Gösterirler. Mesela bir adreste üç kişi gösterebiliyoruz. Sonra bir başka komşumuza rica ediyoruz. Bu şekilde hem banka hesapları nasıl açılacak videolarını çekeceğim. Hem de buradan e, hem İngiltere'den hem Hollanda'dan, hatta Amerika'da arkadaşlarımız var. Onlara da rica edeceğiz. Bu hesapları göstereceğiz. Wise açılsa bile ya da Wise gibi hesaplar açılsa bile bunları yapalım. Neden yapalım? Biliyorsunuz bir anda kapanıyor. Ticaretimiz yarıda kalıyor. Şok oluyoruz. Paralarımız askıya alınıyor. Yani bunları yaşamamak için elimizde A, A şıkkı dururken B, C, D planlarımızda olsun istiyorum. Bu Wise'da biz biliyorsunuz yedi sekiz sene önce Türkiye'de PayPal'da bu şoku yaşamıştık. yedi sekiz sene sonra Wise'da yaşadık. Çok büyük bir şok yaşadık. Bir yıl müşterimizin parası askıda kaldı, bloke oldu. Ya da müşterilerine verdi adam I B A N'ı, Wise kapattı Türkiye'yi vesaire vesaire oldu. Hani bunları yaşamamak için, tek bir şirkette kalmamak için bütün şirketleri tanıtarak bu sistemleri tanımaya çalışacağız. Toparlayayım videoyu. Tanı-, sadece şu anda tanıtıyorum. Sisteme geçireceğim. üç dört tane bankamız var. Uluslararası online bankacılık sistemi bizdeki Enpara gibi ya da Tebin internet bankacılığı gibi.
Enpara ile T E B tanımlayamıyor. Çünkü Türkiye'de Birleş B D D K'ya bağlı olduğu için maalesef çalışamıyorlar. Aslında sistem üzerinde çalışılıyor ama yasal olarak çalışamıyorlar. Monzo Bank, Zenus ve N yirmi altı, bir de Hollanda'da bankamız vardı. dört beş sene önce bir müşterim orada hatta bana göstermişti. E, danışmanlık verdiğim müşterim, şirket sahibi. E, o da online bankacı. Onlara ekleyeceğim. E, öncelikle kendim malik olduğum, yani, e, yapabildiğim işte İngiltere ve Hollanda'da, hatta Almanya'da e, onların hesaplarını nasıl açacağını göstereceğim. Size adres konusunda ücretli olarak onlara adresleri göstereceğiz. E, işte online sistemleri nasıl tanıtacağız, ödemeyi nasıl alacağız, hepsini detaylandıracağım. E, hızlı bir şekilde e, bütün bankacılık sistemlerini size tanıtmaya, e, bilgilerimi aktarmaya devam ediyorum. Bu videoyu burada sonlandıralım. Sorularınız olursa YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit buldum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın arkadaşlar.